Sesli Kitap Küçük Prens Yazan Antonio de Saint Exupéry Birinci Bölüm Altı yaşındayken bir gün balta girmemiş ormanlar üstüne yazılmış Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta müthiş bir resim görmüştü. Bir hayvanı yutmakta olan bir boğa yılanını gösteriyordu. Resmin kopyası işte yukarıda. Kitapta şöyle deniyordu. Bu ayılanlarını avlarını çiğnemeden olduğu gibi yutuverirler. Sonra da yerlerinden kımıldayamaz, sindirimleri için gerekli altı ayı uyumakla geçirirler. Orman sörüvenleri üstüne derin derin düşünmeye başladım. Biraz uğraştıktan sonra ben de renkli bir kalemle ilk resmimi yapmayı başardım. Resim no 1 Aşağıdaki gibiydi. Yaptığımı büyüklere göstererek resimden korktular mı diye sordum. Dediler ki şapkadan korkulur mu hiç? Oysa ben şapka değil bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanını çizmiştim. Büyükler anlayabilsin diye bu kez ikinci bir resimde boğa yılanının içini de çizdim. Büyüklere bir şey açıklamazsanız olmaz. Resim no. 2 Şöyle oldu. Büyükler boğa yılanını içten ve dıştan gösteren resimleri bir yana bırakıp tarih, coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. Böylelikle daha 6 yaşımda bana parlak bir gelecek sunan resim sanatından vazgeçtim. Resim no 1 ve resim no 2'nin uğradığı başarısızlık hevesimi kırmıştı. Büyükler hiçbir şeyi tek başına anlayamıyorlar. Onlara durmadan açıklamalar yapmak da çocuklar için sıkıcı oluyor doğrusu. Başka bir iş tutmalıydım. Pilotluğa merak sardım. Dünyanın her yerinde biraz uçuş yaptım. Coğrafyanın da bana yararı olmadı değil. Bir bakışta Çin midir, Arizona mıdır ayırt edebilirim. Gece yolunu şaşırınca bu konudaki bilgisi insana destek oluyor. Hayatım boyunca bir sürü önemli kişiyle bir sürü ilişkim oldu. Büyükler arasında bir sürü yıl geçirdim. Çok yakından tanıdım onları. Yine de ilk görüşlerim pek değişmedi. Zekası azıcık parlak görünen birine rastladığımda yanımdan eksik etmediğim resim no biri çıkarıyor, deneyimi uyguluyordum. Gerçekten kavrayışlı biri mi değil mi anlamaya çalışıyordum. Ama hepsinin verdiği karşılık birdi. Şapka. Tabii ben de artık onlara ne boğa yılanlarından, ne balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz açıyordum. Onların düzeyine iniyordum. Biriç diyordum, golf, politika, kravat, mıravat. Onlar da böylesine aklı başında biriyle tanıştıklarına bayağı seviniyorlardı. İkinci bölüm. İşte böyle altı yıl önce büyük çöl üstünde uçağım, kazaya uğrayana kadar içimi dökecek gerçek bir dostum olmadan yapayalnız yaşadım. Motorumun bir parçası kırılmıştı. Uçakta ne makinist ne de yolcu bulunduğundan bu güç onarım işinin üstesinden tek başıma gelmeye hazırlandı. Benim için bir ölüm kalım savaşıydı bu. Yanımda çok çok bir haftalık içme suyu vardı. İlk gece en yakın köyden bin mil uzakta çölde uyudum. Okyanusun ortasında sal üstünde kalmış bir gemiciden daha yalnızdım. Gün doğup da tuhaf, incecik bir sesle uyandığım zaman nasıl şaşırdığımı barın siz düşünün artık. Ses. Lütfen diyordu. Bir koyun çizer misiniz? Ne? Bir koyun çiz bana. Beynimden vurulmuşçasına yerimden fırladım. Gözlerimi ovuşturdum iyice. Her yanı gözden geçirdim. Karşımda beni ciddi ciddi süzen, küçük, eşi görülmedik biri duruyordu. İşte sonradan başarabildiğim kadarıyla yaptığım portresini yan sayfada sunuyorum. Kuşkusuz bizim resim sevimlilik yönünden, modelinden kat kat aşağıdır. Ama bu benim suçum değil. Büyükler 6 yaşımdayken resim sanatına karşı hevesimi kırmışlardı. Boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerini saymazsak hiçbir şey çizmeyi öğrenmemiştim. Gördüklerim karşısında gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Unutmayın ki en yakın köyden bin mil uzakta bulunuyordu. Bizim küçükse ne çölde yolunu şaşırmışa benziyordu ne de yorgunluktan, açlıktan, susuzluktan ya da korkudan bayılacak gibiydi. En yakın yerleşim merkezinden bin mil uzakta çölün ortasında kalmış bir çocuk izlenimini uyandırmıyordu hiç. Dilimi toparlayınca. Peki dedim. Ne yapıyorsun burada? Alçak sesle ve çok önemli bir şey söylüyormuş gibi aynı sözleri tekrarladı. Lütfen bir koyun çizer misin bana? Bir olaydaki gizlilik payı belirli düzeyi açtıktan sonra eliniz kolunuz bağlanır. İnanmayacaksınız ama en yakın köyden bin mil uzakta ve ölümle her an yüz yüze olduğum halde cebimden bir kart parçası çıkardım ve Cebimden bir parça kağıt ve bir dolma kalem çıkardı. Tam o sırada şimdiye kadar yalnız tarih, coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığım aklıma geldi ve bizim küçüğe biraz da üzülerek resim yapmayı beceremediğimi söyledim. Ne zararı var canım? dedi. Bir koyun çiziver. Aksi gibi şimdiye kadar hiç koyun resmi yapmamıştım. İster istemez sık sık tekrar sık sık yaptığım iki resimden birini çizdim. Yani boğa yılanının dıştan görünüşünü. Ama bizimki yo yo demesin mi? Boğanın içindeki bir fil istemiyorum. Boğa çok tehlikeli bir yaratıktır. File gelince o da çok yer kaplar. Bizim oralarda her şey küçüktür. Bir koyun istiyorum aslında. Bir koyun çizsene bana. Çizdim koyunu. Resmi iyice inceledi. Sonra Olmadı dedi. Bu daha şimdiden çok zayıf, hasta bir koyun. Bir tane daha çiz. Ben de bir tane daha çizdim. Dostum tatlı tatlı hoşgörüyle gülümsedi. Sen de görüyorsun ya bu koyun değil bal gibi koç. Boynuzlarına baksana. Resmi yeniden çizdim ama yine beğendirememiştim. Bu da çok yaşlı. Ben öyle bir koyun istiyorum ki uzun süre yaşasın. Artık sabrım tükenmişti. Üstelik uçağımın motorunu bir an önce sökmek istiyordum. Aşağıda gördüğünüz resmi karaladım. İstediğiniz koyun şu sandığın içinde diye kestirip attım. Küçük eleştirmenin yüzünün birden aydınlandığını görünce şaşırdım. Tam da istediğim gibi oldu. Peki bu koyun çok mu ot yer dersin? Neden sordun? Bizim oralarda her şey çok küçüktür de ona ''Kadar ot bulur, ona kadar ot bulunur canım.'' dedim. ''Ben sana küçücük bir koyun verdim.'' Resmin üstüne eğildi. ''Küçük'' dedimse, ''Bak bak, uyumuş.'' İşte küçük prensle dostluk kurmam böyle oldu. Nereden geldiğini öğrenmem için uzun bir süre geçti. Bana durmadan sorular yağdıran küçük prens benim sorduklarımı duymuyordu sanki. Konuşurken gelişi güzel söylediklerinden yavaş yavaş anladım her şeyi. Söz gelimi uçağımı ilk gördüğünde uçağımın resmini yapmayayım çok karışıktır altından kalkamam. Şaşırmıştı. Bu da nesi? Uçar bu uçak. Benim uçağım. Uçabildiğini öğrenmesinden övünç duymuştum. Ne diyorsun?" diye haykırdı. "Öyleyse gökten indin sen." "Evet." dedim başımı eğerek. İnanılır şey değil. Ne o tuhaf. Küçük prens tatlı bir kahkaha verdi. Beni çileden çıkarmıştı bu. Talihsizliğimin ciddi alınmasını isterim ben. Demek sen de gökten geliyorsun diye ekledi. Hangi gezegendensin bakalım? Birdenbire varlığının gizemli karanlığında bir ışık yakaladım. Hemen sordum. Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun? Karşılık vermedi gözlerini uçağımdan ayırmadan usulca başını sallıyordu. Bununla çok uzaktan gelmiş olamazsın zaten. Ve uzun uzun düşlere daldı. Sonra cebinden benim, benim koyunu çıkararak hazinesini incelemeye koyuldu. Ağzından kaçırdığı başka gezegenler sözü beni nasıl meraklandırmıştı. Düşünün artık. Bu konuda daha çok bilgi edinmek için var gücümle çalıştım. Küçük dost, neredesin sen? dedim. Bizim oralar dediğin yer neresi? Koyunu nereye götürmek istiyorsun? Düşünceli bir sessizlikten sonra konuştu. İyi ki sandığın içinde verdin onu. Geceleri orada yatar. Doğru. Hem uslu durursan bir de ip veririm. Koyunun boynuna takarsın. İpi bağlayasın diye de bir de kazık veririm. Küçük prens söylediklerime şaşmıştı. Bağlamak mı? Amma da saçma. Ama bağlamazsan çıkar gider kaybolur. Dostum bir kahkaha daha attı. Nereye gidebilir? Nereye olursa gözünün alabildiğine. Küçük prens ciddi bir sesle zarar yok dedi. Bizim orada her şey öyle küçüktür ki. Sonra belki biraz da üzüntüyle ekledi. Gözün alabildiğine de gitsen pek uzaklaşmış olamazsın bizim orada. Dördüncü bölüm. Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oluyordum. Demek küçük prensin gezegeni olsa olsa ev büyüklüğünde bir yerdi. Ama buna çok şaştım denemez. Çünkü dünya, Jüpiter, Mars, Venüs adları verilen büyük gezegenlerin dışında daha yüzlerce gezegen bulunduğunu, bazılarının teleskopla bile güç görülebilecek kadar ufak olduğunu okumuştum. Gök bilimciler bunlardan birini buldular mı ad yerine bir numara takarlar. Söz gelimi asteroid 325 diye verirler. Küçük prensin geldiği gezegenin asteroid B612 olduğu konusunda yaban atılamayacak kanıtlarım var. Bu gezegeni bir zamanlar teleskopla ilk kez gören biri olmuş 1909'da bir Türk gökbilimcisi. Bu konuda hazırladığı rapor Uluslararası Gökbilimciler Kurultayı'na sunmuş. Ama başında fes, ayağında şalvar var diye sözüne kulak asan olmamış. Büyükler böyledir işte. Bereket versin, asteroid B612'nin onurunu kurtarmak için dediği dedik bir Türk önderi tutmuş, bir yasa koymuş. Herkes bundan böyle Avrupalılar gibi giyinecek, uymayanlar ölüm cezasına çarptırılacak. 1920 yılında aynı gökbilimci bu kez çok şık giysiler içinde kurultaya gelmiş. tabii bütün üyeler görüşüne katılmışlar. Bu gezegenle ilgili bütün ayrıntıları size anlatıyorsam, üstelik numarasını da veriyorsam bunun nedeni yine büyükler. Büyükler sayılara bayılırlar. Tutalım onlara yeni edindiğimiz bir arkadaştan söz açtınız. Asıl sorulacak şeyleri sormazlar. Sesi nasılmış, hangi oyunları severmiş, kelebek biriktirir miymiş sormazlar bile. Kaç yaşında derler, kaç kardeşi var, kaç kilo, babası kaç para kazanıyor bu türlü bilgilerle onu tanıdıklarını sanırlar. Deseniz ki kırmızı kiremitli güzel bir ev gördüm, pencerelerinde saksılar, çatısında kumlular vardı. Bir türlü gözlerinin önüne getiremezler bu evi. Ama 100 bin liralık bir ev gördüm deyin bakın nasıl aman ne güzel bir ev diye haykıracaklardır. Aynı şekilde onlara deseniz ki küçük prensin sevimli oluşu, gülüşü, bir koyun isteyişi var olduğunu gösterir. Bir koyun istiyor öyleyse vardır. Bunları deseniz de neye yarar? Nasıl olsa omuzlarını silkip size çocuk gözüyle bakacaklardır. Ama geldiği gezegenin asteroid B612 olduğunu söylerseniz hemen inanırlar sorularıyla başınızı ağrıtmazlar. Böyledir onlar. Çok şey beklememelisiniz. Çocuklar büyükleri hoş görmeye alışmalıdır. Oysa bizim gibi hayatı yakından bilen kişiler için sayılar nedir ki? Bu öyküye peri masallarındaki gibi başlamak isterdim. Yani şöyle. Evvel zaman içinde bir küçük prens varmış kendinden bir parmak büyük bir gezegende oturur, hep bir arkadaş ararmış. Hayatı yakından tanıyanlar için böyle bir başlangıcın daha gerçekçi bir havası olurdu. Çünkü kimse kitabın baştan sonra okusun istemem. Bu anıları kağıda geçirene kadar az mı çektim? Arkadaşım koyununu alıp gideri altı yıl oluyor. Onu anlatmaya çalışmam unutmak istemeyişimdendir. İnsanın arkadaşını unutması ne acı. Kaldı ki arkadaşı olan kaç kişi var içimizde? Bir gün unut unutursam gözleri sayılardan başka şey görmeyen büyüklere dönerim. Bu yüzden bir kutu boyayla birkaç tane kurşun kalem aldım. 6 yaşından beri boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerinden başka bir şey çizmemiş biri için bu yaşta yeniden resme başlamak güç iş doğrusu. Kuşkusuz resimleri asıllarına benzetmek için elimden geleni yapacağım. Başarır mıyım? O da ayrı. Bakıyorsunuz bir resim güzel olmuş, öbürü hiç benzemiyor. Küçük prensin boyu konusunda da yanıldığım oluyor. Bir yerde uzun olmuş, bir yerde kısa. Giysilerinin renginde de kararsızım. Ne yapalım? İdare edip gidiyoruz. Bazı daha önemli ayrıntılarda yanıldığım olacak. Suç bende değil. Arkadaşım açıklamayı sevmezdi. Ben de kendi gibi sanıyordu belki kim bilir. Ne yazık ki ben Kapalı sandıkların içindeki koyunları görmeyi beceremem. Belki de büyüklere benziyorum biraz. Yaşlandık ne de olsa. Beşinci bölüm. Her geçen gün küçük prensin gezegeni oradan ayrılışı ve yaptığı yolculuk üstüne yeni yeni şeyler öğreniyordu. Onun düşüncelerinden yavaşça sıyrılıp ortaya çıkıyordu bu bilgiler. Üçüncü gün boğa başına gelenleri öğrenişim de böyle oldu. Çünkü Burada koyuna teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Çünkü küçük prens büyük bir kuşkuya kapılmış gibi sormuştu bana. Koyunların küçük bitkilerle beslendiği doğru değil mi? Evet. Çok sevindim buna. Koyunların küçük bitkilerle beslenmelerinin neden önemli olduğunu anlayamamıştım. Küçük prens hemen ekledi. Demek bağ, bağ botları da yerler. Küçük prense baobabların küçük bitkiler değil tersine tapınaklar gibi kocaman olduklarını hatta yanına bir fil sürüsü de katsa bu sürünün bir tek baobab ağacını bile yiyip bitiremeyeceğini belirttim. Fil sürüsü sözü küçük prensi güldürmüştü. Biz de üst üste bindiririz onları ne yapalım dedi. Ama bilgece taşı gediğine koymaktan da geri kalmadı. Baobablar o boya gelmeden önce küçük değil midirler? Orası böyle ama koyunlar küçük bağbopları neden yesin istiyorsun? Apaçık bir gerçeği belirtmeyi gereksiz bulurcasına amma da yaptın dedi. Bu sorunu kendi başıma çözümlemek için büyük çabasıça göstermem gerekti. Sonunda küçük prensin gezegeninde de öteki gezegenlerde olduğu gibi iyi bitkilerin yanı sıra kötülerinin bulunduğunu da öğrendim. İyilerin iyi tohumları, kötülerin kötü tohumları vardı. Ama tohumları kolayca göremezsiniz. İçlerinden biri uyanma hevesine kapılana kadar toprağın derinliklerinde öylece uyurlar. Günü gelince küçük tohum gerinir ve güneşe doğru ürkek, sevimli bir filiz sürer. Bir gül, find, bir gül fidanının ya da bir turpun filizi söz konusuysa istediği gibi gelişip serpilmesinden karışmasak da olur. Ama kötü bir bitki ise görür görmez kökünden söküp atmalıyız onu. Küçük prensin yurdu olan gezegende korkunç tohumlar varmış. Baobab tohumları. Bu tohumlar gezegenin yüzeyine dal budak sarmış. Baobab öyle bir bitkidir ki erken davranmazsanız bir daha kolay kolay baş edemezsiniz. Gezegeni baştan başa sarar, kökleriyle toprağın delik deşik eder. Hele bir de gezegen küçük, baobablar başa çıkılır gibi değilse parçalayıverirler gezegeni küçük biraz. Bu bir düzen meselesidir demişti. Sonradan sabahları kendinize çeki düzen verdikten sonra gezegeninize de aynı şekilde bir çeki düzen vermeniz gerekir. Hiç aksatmadan her gün bütün bağobapları söküp atmalısınız. Küçükken gül fidanlarından ayırt edilmeyen bu bitkileri büyüyerek fark edildikleri anı bıkmadan izlemelisiniz. Oldukça sıkıcı bir iştir bu ama çok kolaydır. Günün birinde Güzel bir resim çizsen bari dedi. Çiz de sizin oradaki çocukların kafalarında bunlar iyice yer etsin. Yolculuğa çıktıklarında çok işlerine yarar. Kimi zaman bugün işini yarına bırakmak sakıncalı değildir. Ama baobablar söz konusu olunca felaket eninde sonunda gelir çatar. Bir gezegen bilirim tembel bir adam oturuyordu orada. Böyle iki üç küçük bitkiyi görmezden gelmiş. Küçük prensin tanımlamasına uygun olarak gezegenin şu öndeki resmini yaptım. Öğüt verir gibi konuşmaktan hoşlanmam. Ama Baobab tehlikesi öyle az biliniyor bir gezegende yolunu yitiren kimselerin karşılaştıkları güçlükler öyle büyük oluyor ki dayanamayıp bir kerecik bu kuralımı bozacağım. Çocuklar diyeceğim Baobablara dikkat. Benim gibi öteden beri bir şey bilmeden tehlikeye sürtünerek geçen dostlarımı uyarmak için bunca çalıştım, yaptım resmi. Bu yolda vermek istediğim öğüt zahmete değerdi doğrusu. Belki de soracaksınız bana, neden bu kitapta Baobab resimleri gibi büyük, etkileyici başka resimler yok diye. Karşılık vermek hiç de güç değil. Çok uğraştım ama ötekiler başarılı olmadı. Baobabları çizerken bir sorumluluk duygusuyla doluydum, kendimi aşmıştım.